Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte dijitsu TV exxen nasıl yüklenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen detay olarak aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Dijitsu TV'nizin internet arayıcısına Exxen'in internet sitesine girerek platformdaki içeriklere üye olarak izleyebilirsiniz. Eğer Exxen'i Dijitsu televizyonunuza komple indirmek, komple yüklemek istiyorsanız Exxen'i Android ve iOS tabanlı TV'lere indirilmesi mümkündür. Dijitsu TV'nizin uygulama marketini yani Google Play Store'u açtıktan sonra buraya Exxen yazıp Exxen uygulamasını bulup yükle butonuna tıklayarak kolaylıkla Dijitsu televizyonunuza Exxen uygulamasını yükleyebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.